Her yıl kış mevsiminde Şanlıurfa ve ilçelerini adeta hüsrana uğratan DEDAŞ'ın enerji kesintisi şimdiden gündeme muhtarlar tarafından alındı. Mahalle sakinlerinin kış mevsiminde enerji kesintisi sıkıntısı yaşamamaları için milletvekilleriyle görüşen Haliliye ilçesi Ertuğrul Gazi Mahalle Muhtarı İbrahim Halil Haktan Kaçmaz şunları kaydetti.
Sağ olsun Sayın Vekilimiz bizleri ziyaret ettiler. E, gündemdeki sorunları konuştuk, tartıştık. E, sorunlarımızın e, en başında kış gelmesi münasebetiyle her şeyimiz enerjiye bağlı. Dolayısıyla enerjiyle ilgili büyük problemler yaşıyoruz. E, yeni kurulan ve her gün biraz daha göç alan Devteşti Mahallesi'ndeki e, enerji problemini dün çok büyük e, problemdi. Onu konuştuk. TEDAŞ müdürünü aradık. Onunla ilgili yatırımlar yapılacağını ama ne zaman yapılacağını belli olmadığını, dolayısıyla yani TEDAŞ bu kadar kolay bu işin içinden sıyrılmaması lazım. Abonelerin olmama işinden yakınıyor. Aboneyi ben yaptıracak değilim herhalde. Aboneyi kendileri yaptırsın. Eğer güçleri yetmiyorsa devletin askeri var, polisi var, valiliği var. Onları da arkalarına alarak gidip e, enerji ile ilgili abonelerini yaptırsınlar. Yani aboneyi ben yaptırma gibi bir şansım yok. Dolayısıyla parasını, faturasını düzgün ödeyen vatandaşın suçu ne burada? TEDAŞ'tan özellikle istirham ediyoruz. Bu enerjiyle ilgili sorunlarımıza bir çözüm bulsun. Bulacaklarını söylediler gerçi. Ee, Suriyelilerle ilgili sıkıntı demeyelim de problemler var. Emniyet Müdürü bununla ilgili acil önlemler alması gerekiyor. Yani hırsızlık almış başını gitmiş. Girilmedik ev, soyulmadık dükkan kalmadı Urfa'da.
Öte yandan kentin özellikle Bağlarbaşı gibi ötelenmiş yerleşim birimlerinde ve Haliliye bölgesi sınırlarında temizlik çalışmasının olmadığı ve sinek gibi haşerelerin kol gezdiğinin de altını çizen Haktan Kaçmaz konuşmalarını şöyle sürdürdü.
Şimdi hep temizlikten, sinekten bahsettik. Dolayısıyla belediyeler, belediye personeli ve müdürü, başkanı tamamı işte seçim sürecinde ilaçlanmanın iyi yapılmadığını, dolayısıyla bir dahaki döneme her şeyi bırakıyorlar. Bence bunlar e, bahane olmaması lazım belediye. Belediye e, çözüm noktasında çözüm bulan bir kurum. Şikayet makamı değil orası. Yakınma makamı da değil. Yani biz ilgililere söylediğimiz zaman sen de mi diyor. E, tabii ki yani sorun varsa, sıkıntı varsa benim de görevim sizlere söylemek, sizleri bilgilendirmek. O konuda kimse kimseye kızmasın, darılmasın ama ilimizde belediyelerin tamamında sorun var. Yani sadece Haliliye, Eyyubiye değil. Şu anda bir tek Karaköprü ile ilgili kimse bir şey diyemez. Niye oturmuş bir belediyesi vardı? Çözüm noktasında, temizlik noktasında bir şeyin yapılmadığını biz vatandaş olarak görüyoruz. Dolayısıyla dışarı çıktığımız zaman Biz temizliği görmedik mi belediyeyi orada anıyoruz yani onu onlara dua ediyoruz yani. Ee, üstlerle konuştuğumuz zaman her şeyin güllük gülistanlık olduğunu söylüyor ama her şey öyle değil. Yani çöpler alınmıyor, temizlikler yapılmıyor. Özellikle parklar kış mevsiminde olmamıza rağmen e, çimlerin tamamı sararmış durumda. Yani suları verilmiyor, temizlikleri yapılmıyor. Dolayısıyla biz ilgililere söylediğimiz zaman orada çalışan personel ya muhtarım bizi şikayet etmesin. Biz şikayet etmiyoruz. Sorunları ilgili makamlara sadece ulaşıyor. Bizim görevimiz bu. Yani belediyenin bu konuda daha duyarlı olması lazım olduğunu gerek, gerektiğini düşünüyorum.
Haktan Kaçmaz son olarak belediyenin su faturalarına yansıttığı su giderlerine uyguladığı yüksek fiyatı da eleştirerek yetkilileri göreve çağırdı.
Yani vatandaş o konuda bayağı bir şikayetçi. Hatta biz muhtarlarla e, toparlanıp Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu konuda şikayetlerimizi bildirmek için gideceğiz en kısa zamanda. E, gerçekten de su faturalar çok yüksek geliyor. Yani ilimizin ekonomi yapısına, şey yapısına çok uygun faturalar değil bunlar. yirmi lira ödeyen şimdi yüz lira, yüz yirmi lira gibi faturalar geliyor. Dolayısıyla şikayetleri adamlar bize yapıyorlar.